Rüzgar. Arzularım muayyen bir haddi aşınca ve kulaklar sözlerime sağırlaşınca, bir ihtiras duyup vahşi maceralara, çıkıyorum bulutları aşan dağlara. Tanrıların başı gibi başları diktir. Bu dağları saran sonsuz bir genişliktir. Ben de katıp vücudumu bu genişliğe, bakıyorum aşağılarda kalan hiçliğe. Bu dağların bir rakibi varsa rüzgardır. Rüzgar burada tek başına bir hükümdardır. Burada insan duman gibi genişler, büyür. Bu dağlarda ıstıraplar, sevinçler büyür. Buralarda her düşünce sona yakındır. Burada her şey bizden uzak, ona yakındır. Burada yoktur insanların düşündükleri. Rüzgar siler kafalardan küçüklükleri. Yanağıma çarpar geniş kanatlarını ve anlatır mabutların hayatlarını. Ara sıra kulağını bana verdi mi, ben de ona anlatırım kendi derdimi. Ey dağların dertlerini dinleyen rüzgar! Benim artık yalnız sana itimadım var. Gelmiş gibi uzaktaki bir seyyareden, yabancıyım bu gürültü dünyasına ben. Etrafımın sözlerine aklım ermedi. Etrafım da bana asla kulak vermedi. Senelerden beri hala anlaşamadık. Ben de kestim anlaşmaktan ümidi artık. Gözlerimde hakikati sezen bir nurla, etrafımı süzüyorum biraz gururla. Bir dürbünün ters tarafı gibi bu dünya. En büyük şey, en asil şey küçülür burada. Burada yalan para eden biricik iştir. Burada her şey bir yapmacık, bir gösteriştir. Kimi coşar din uğruna geberir, yalan. Kimi gider vatan için can verir, yalan. Bir filozof 70 eser yazar, yalandır. Bir kahraman istibdadı ezer, yalandır. Şairlerin büyük aşkı fani bir kızdır. Bu dünyada herkes sinsi, herkes cılızdır. Ne hakiki aşktan burada bir çakan vardır, ne de onu görse dönüp bir bakan vardır. Her büyüklük cüzzam gibi dökülür burada. En muazzam ölüm bile küçülür burada. Benim kafam acayip bir dima taşıyor. Her dakika insanlardan uzaklaşıyor. Zaman zaman mağlup olsam bile etime, insan olmak dokunuyor haysiyetime. Büyük, temiz bir arkadaş arıyor ruhum. İşte rüzgar, şimdi sana sığınıyorum. Asaletin yeri yoktur gerçi hayatta. En asil şey seni buldum mu kainatta? Güneş gibi ne bin türlü ışığın vardır, ne de süse, gösterişe baktığın vardır. Deniz gibi muamma yok derinliğinde. Bir ferahlık, bir saflık var serinliğinde. Bir dev gibi küçük, mızmız sesleri yersin. Allah gibi görünmeden hüküm sürersin.
Düşmanıyım ben de cılız güzelliklerin. Rüzgar, bu dağ başlarında çırpınan selin, kanatların gökyüzünde akan bir seldir. Bana kudret ve cesaret veren bir eldir. Beşerlikten uzaktayım senin ülkende. Senin gibi azamete aşığım ben de. İşte rüzgar, senin gibi ben de deliyim. Islıklarım senin gibi inlemelidir. Herkes beni ürpererek dinlemelidir. Rüzgar, sana, yalnız sana benzemeliyim.